Bilge altı B sınıfında Özel Yıldız Ortaokulu'na gidiyorum. Maçlar, maçlara başladık. İşte Seda Hoca gelmeden önce, bir sene önce başladık hazırlıklara. İşte biz e, emeğimizi daha bu emeğimizi bu sene karşı, karşılığını aldık. E, çok sevinçli arkadaşlarım ve ben. Hedeflerimiz daima büyük olacak.
iki bin on iki iki bin on üç yılı eğitim öğretim yılında Küçük Erkekler Basketbol takımı olarak bu sene müsabakalara katıldık. Müsabaka sonuçlarında il üçüncülüğünü büyük çabamız sayesinde kazandık.
Tavşanlı Özel Yıldız Eğitim Kurumları Kütahya'da düzenlenen basketbol müsabakalarında il üçüncüsü oldu.
Öncelikle ben okul idaremize çok teşekkür ediyorum bize desteklerinden dolayı tüm çalışanlarına. Bir hafta on gündür yoğun maç temposundaydık. Bu maç temposu sırasında çocuklarım çok büyük mücadele verdiler ve hak ettikleri sonucu aldılar. Onlarla öncelikle çok gurur duyuyorum. İnşallah başarılarının devamını diliyorum. Çok çok daha iyi yere geleceklerine de inanıyorum.
Basket bir takım sporudur. O yüzden Seda, buradan Seda hocamıza ve tüm takım arkadaşlarımıza bu, bu galibiyeti bize tattırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Bu üçüncülüğü, üçüncülüğü çok, çok zorlu takımlardan takımları eleyerek aldık, üçüncülük kupasını aldık. Çok sevinçliyiz. Daima hedefimiz daima ileri düşünmek. Düşünmek. İnşallah seneye il birincisi olup bölge finallerine gitmeyi planlıyoruz. Çok sevinçliyiz kupayı aldığımız için.
Ben öncelikle Seda hocama çok teşekkür ediyorum. Bizi basketbolla ilk o tanıştırdı. Seda hocamıza o yüzden çok teşekkür ediyorum. Ee, biz geçen seneden beri e, bu hazırlık, biz zaten bunlara, e, bu maçlara hazırlanıyorduk. Ve işte Kütahya'daki maçlarda birçok e, kişi, birçok güçlü takımı eledik. Buraya geldik. E, bu takımlardan bazıları çok iyi olanlar, mesela yıllardır oynayanlar Konuralp Koleji, Zafer İlköğret, e, Zafer Ortaokulu, e, Linit Koleji, Linit Koleji gibi e, bazı takımları eleyerek biz e, çıktık gruplardan e, ve tekrar elimizden gelenin hepsini yap, elimizden gelenin ya, hepsini yapmaya çalıştık. Ama yine de bence yeterli olmadı ama e, takım arkadaşlarıma ve kendimle gurur duyuyorum. Seda hocama da çok teşekkür ediyorum ben e, buraya geldiğimiz için. Üçüncülük kupasını aldık. Yine de iyi bence, iyi bir performans ilk, e, ilk iki çalışmamıza göre. E, hedefin, hedefimiz tabii ki daha çok ileri olacak. E, gruplardan çıkıp yine finallerde birinci olup bölgelere gitmeyi hepimiz istiyoruz, takım arkadaşlarım ve ben. E, yani çok sevinçliyiz. Tebrik ediyorum arkadaşlarım ve kendimi de gurur duyuyorum.
Özel Yıldız İlkokulu ve Ortaokulu iki bin on üçün e, tüm öğrencilerimize, velilerimize ve Tavşanlı halkına hayırlar getirmesini diler. Biz iki bin on üçe e, hayırlı işlerle başladık. Kupalarla girdik, madalyalarla girdik. Tabii bu küçücük çalışmalar Ürünü değil, geçen yıla dayanan çalışmalarımız. Özel Yıldız Ortaokulu'nda spor aktiviteleri devam ediyor. Ee, geçen haftaki maçlar sonucunda Yıldız Erkekler Masa Tenisi takımımız Kütahya il ikinciliğini alarak, kupamızı alarak okulumuza geri döndü. Tabii ikinciliği biz e, çok arzu etmiyorduk, istemiyorduk. Birincilik de hedefimiz, hayalimiz. Okulumuzun açıldığı yıldan itibaren, iki bin yılından itibaren her yıl e, Kütahya ve Tavşanlı birinciliğini kimselere bırakmadık. Okulumuzu en iyi şekilde bölgemizde temsil ettik. Bölgemizi okulumuz adına temsil ettik. Bu yıl ikincilik oldu. Hayırlısı olsun. Bunun yanında e, basketbol takımımız da güzel haberlerle döndü. Basketbol takımımız da Kütahya üçüncülüğü kupasını alarak e, çok iyi takımları, yıllardır kulüp kurmuş takımları yenerek bir yıllık çalışmanın sonucunda e, bu kupayla okulumuza geri geldiler. Emeği geçen öğretmenimize, Seda Mızraklı'ya, İbrahim Aksu'ya, diğer öğretmenlerimize, velilerimize teşekkür ediyorum. E, bu arada sadece masa tenisi ve basketbol değil, kort tenis ekibimiz, yüzme ekibimiz ve tekvando ekibimiz de e, kendi okullar arası müsabakalara hazırlanıyor. Onların müsabakaları da Nisan-Mayıs aylarında gibi. Onlar çeşitli kulvarlarda okulumuzu temsil edecek çocuklar hazırlıyoruz. Sadece sınavlara değil, okulumuz olarak hayata hazırlamaya devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum.